Evet arkadaşlar. Hayırlı günler. Yayla sezonu başlamıştır. Bugünden itibaren yayla yolculuğumuz devam etmektedir. Şansımıza bugün havalar yağıyor, dumanlı. Fındık altında gördüğünüz gibi şu an çıkalı yarım saat oldu. Hep ıslandık. Evet. Pamuk! Haydi oğlum. Pamuğumuz da gidiyor. Bakalım yayla sezonunu Pamuk ayı kurtlarına nasıl geçirecek. Daha hopa. Dal altında bu arada hep ıslandık. Bu arada kobramız var. Kobramıza telefonumuzu yerleştirelim. Haydi oğlum Pamuk. Yoğun yağmurlu bir gün olacak. Umarım. Koyunun peşindeki çobanımız çok sert. Ahmet oradan geri vuruyor, önüne yukarı çıksın. İleri koyma, geri bas yukarı. Bas oraya, bas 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 bas. Yavaş yavaş, sesini kısma. Hele bir yerden çıktı adam, mal yaylımını ezmez.
Bu arada telefonumuz da ıslanıyor. Acayip ıslanmışım ha. Böyle az buz değil. Gördüğünüz gibi.